Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi SketchUp'ta artık bir şeyler yapmaya başlayalım. Modelleme nedir, SketchUp nasıl yüklenir, SketchUp nedir gibi birçok şeyi öğrendik. Artık SketchUp'ın temel kullanım araçlarını öğrenmeye başlayabiliriz. SketchUp'ta bir sahnemiz var. Bu ekrana biz sahne diyoruz. Sahnemiz var. Ve bu sahneyi kullanmak için bizim belli bir düzen içinde kullanmamız gerekir. Burası ufuk çizgimiz. Ufuk çizgimiz ve burada bizim bir aksımız var. Bu aks 3 renkli, dikkat ederseniz yeşil, kırmızı ve mavi bir aks var. Bu aksın kullanımını her zaman ayarlamak gerekiyor ve bunu her zaman belli düzen içinde kullanmak gerekiyor. Mesela kırmızı veya mavi aksı tabana koyamazsınız her zaman. Karşımızda bulunması gereken bir aks düzenimiz var. Mesela yeşil aksımızın bu şekilde olduğu düzeni kullanmak zorundayız. Neden olduğunu şimdi bir görselle anlatayım. Evet, objeleri karşımıza aldığımız zaman X, Y ve Z aks düzlemleri üzerinde yerleşimini yapacağımız zaman bizim Y düzlemini yerden aklımıza gelebilir. Y, yer olarak düşünelim. Yer düzlemini karşımıza alacak şekilde bırakmak zorundayız. Çünkü X düzlemi bizim derinliğimiz, Z düzlemi ise bizim yüksekliğimizdir. Biz bunu şu an bu grafiği SketchUp ortamında bir yapalım. Bunu nasıl yapacağız? Karşımıza Y düzlemini, yani yeşil düzlemi alacağız. Diklemesine mavi düzlemi, yani yükseklik olarak, derinlemesine de kırmızı düzlemi alacağız. Biz bu hareketi nasıl yaptırıyoruz? Onu söyleyeyim öncelikle. Burada orbit aracı var. O harfine basarsanız da bu aracı göreceksiniz. O harfine basarsanız. Klavyede ben O harfine bastığım zaman orbit aracı gelir. Mouse'umla sol tuşa basarım. Bakın sağ alt köşede zaten bastığım tuşlar görünüyor. Ben o zaman istediğim yöne sahnemi çevirebilirim. Buradaki orbit tuşunu, yani O harfine bastığımız zaman gelen tuş bizim sahneyi oynatmamızı yarıyor. Peki sahnede biz bu şekilde bir düzlem üzerine bir tane çizim yapalım. Hemen burada Rectangle aracımız var. Rectangle aracımızı biz kullanıyoruz. Ben ona geldim, sol tıkladım. Sonra geldim sahnemde boş bir yere tam iki bütün aksların birleştiği noktaya bir tane yere, zemine bir tane çizdim. Şu an dikkat ederseniz zemine çizmiyor. Neden çizmiyor? Çünkü ben şu an zemine çizmek istiyorsam o zaman zemini düzgünce görebileceğim bir bakış açında olmam gerekir. O zaman tekrar O harfine basarım. Biraz daha yukarı çeviririm. Zemini iyicene görebileceğim bir şekle gelirim. Tekrar Rectangle aracıma tıklarım ve böylece zemine bir tane kare çizebilirim. Ben geldim buraya, karemi çizdim, bıraktım. Bu kareme bir ölçü girmem gerekir. Ölçüyü nasıl gireceğim veya ölçüyü neye göre gireceğim? Dikkat ederseniz sağ alt köşede, yani burada bizim çizdiğimiz şeklin ölçülerinin yazıldığı bir Dimensions alanı var. Yani ölçüler alanı var. Arada dikkat ederseniz noktalı virgül var. Noktalı virgül var. Ben de bu noktalı virgülü dikkat ederek bu ölçüyü çizdikten sonra, yani bu çizim bittikten sonra değişeceğim. Mesela ben buraya 5 noktalı virgül 5 dersem o zaman Enter'a bastığımda sahnemdeki çizim 5'e 5 bir şekilde alır. Tekrar gösteriyorum. Geri geliyorum CTRL Z ile. Tekrar sahneme bir tane kare gibi bir şey, böyle dikdörtgen kare gibi bir şey çiziyorum. Bakın bunu yaparsa, eğer siz ortaya tıkladınız bunu yaparsa CTRL tuşu açık kalmıştır. CTRL'ye tekrar basıp bu sorunu halledebilirim. Tekrar basarsam yine aynı şeyi yapar. Ortayı eksen alır kendine. Tekrar CTRL'ye basarsam bu şekilde kendine sağa doğru veya sola doğru çizim yapabilir. Ben bunu geldim, bıraktım. Sonra dedim ki 3 noktalı virgül 3 dersem, enter dersem 3 metreye 3 metre bir kare çizer. Ben bu kareyi burada bir aygıtımız daha var. Burada bir aygıtımız daha var. Yükseltme push aygıtımız. Bununla tekrar geldim, üzerine sol tıkladım. Tekrar buradan tıklayıp üzerine yukarı doğru kaldırdığım zaman ben bir tane 3 boyutlu bir cisim elde ettim. Bu cisim benim az önceki size göstermiş olduğum şekildeki cisim gibi. Aynı şekilde yeşil düzlem, aynı şekilde mavi düzlem, aynı şekilde kırmızı düzlem şekilde kullanılıyor. SketchUp'ta dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi yeşil düzlemin yerde olması ve mavi düzlemin dikine olmasıdır. Kırmızı düzlemi hani bazen karşımıza alıp çalışmamız gerekebilir ama genelde kırmızı düzlem bizim önde kalması daha avantajlıdır. Bu yeşil ve mavi düzlemi her zaman cismin bu şekilde yanında ve önünde bırakmamız uygundur. Şimdi gelelim araçlarımıza. Burada dikkat ederseniz ben sadece iki tane araç kutusunu, birinci araç kutum ve ikinci araç kutum. Sadece bu iki araç kutumu şu an çalışıyorum. Bunlar hangileridir? View menüsüne giriyorum. Toolbars'a giriyorum. Burada iki tane sadece Getting Started ve de Large Tool Set diye iki tane araç kutumu açıyorum. Bakın kapatırsam onlar da gidecek. Açtım, onlar da geldi. Bunu nereden yaptım? View menüsünden Toolbars butonundan. Ben bunları açtım. Bunlar açıldığı zaman böyle tutup çekip bırakıp istediğim noktaya bırakabiliyorum. Bunu da aynı şekilde çekip istediğim noktaya böyle kenar tarafta bırakabiliyorum. Ve bana bir tane daha araç lazım. O araç da yine görünümü ayarlayan bir araç. O da yine View'den, yine Toolbars'tan Views aracı.
Onu da açtım. O da bakın buraya geldi. Geldiği zaman ben onu da bu şekilde sol tıklayarak tuttum. Ben onu genelde alışkanlık oldu. Sağ alt köşede şuraya bırakıyorum genelde. Şuraya bırakıyorum. Hem metremin üstünde kalıyor. Hem de böyle yön verirken görmek, görüş açıları bunlar. Mesela hepsi ayrı bir görüş açısı. Mesela ISO bakış açısı, işte top üstten bakış açısı, işte front arkadan, işte back geliyorum hemen, right, sol, sağdan, soldan, arkadan gibi bütün bakış açılarını görebiliyorum. Ben bu bakış açılarını aslında O harfine basarak orbit ile de yapabilirdim. Ancak hızlı bir şekilde yapmam gerekir. Bunu ancak bu araçlarla yapabilirim. Şimdi bizim kullanacağımız 3 tane temel barımız bu 3 bar: 1, 2 ve 3. barımız. Bu 3 bardaki aygıtları sırayla öğrenelim. Mesela buradan hemen biz birinci olan Select ile başlayalım. Select bir şeyi, bir objeyi seçmek için kullandığımız araç. Bunun kısa yolu Space tuşudur. Yani klavyemizdeki uzun çubuk tuşudur. Space tuşuna bastığımız zaman aynı işlemi yapar. Yani mesela ben bundayken Space'e basarsam Select'e dönüşür. Boya kutusu bu boyamada yani materyal eklemede kullanılıyor. Erase silgi zaten resminden anlaşıldığı gibi silgi, yani burada zaten E harfine bastığınızda aynı şey geliyor. Erase E'den geliyor. Burada line var. Line yani çizgi çizme aracımız var. Kalem aracımız. Freehand yani özgür çizim eli anlamında. Bunu da tıklayıp özgürce çizim yapabiliyorsunuz. Tabi bu çizimler birbiriyle kesiştiği noktada içi dolu bir çizgi haline geliyor. Burada Rectangle aracı var. Kare, dikdörtgen gibi şeyleri çizmeye yarıyor. Bir de Rotated Rectangle var. Bu bir tane pergel yardımıyla kare veya dikdörtgen gibi şeyleri çiziyor. Mesela bakın dikdörtgen bir pergel yardımıyla çiziyor. Bu bizim için daha farklı kare veya dikdörtgenler çizmeye yarıyor. Circle var. Circle'ı mesela Circle'ı daire yapmakta kullanıyoruz ama bir ekstra bir özelliği var Circle'ın. Mesela bir tane Circle'la yapalım. Mesela yukarıdan bakıp Circle'la bir tane daire çizelim. Ben bu Circle'a dikkat ederseniz daire çizdiğimde bu daire tam daire gibi olmuyor. Bıraktım ben. Bakın dikkat ederseniz köşeleri oldu bunun. Bu köşeleri benim ortadan kaldırmam lazım. Bu tam bir daire değil. Bu tam bir daire olsun istiyorsam eğer ben Space tuşuna basarım. Kenarına tıklarım ve şu üstte görmüş olduğum segment sayısını, yani şurada görmüş olduğunuz hani bu Tray menüsünün içindeki segment sayısını 90 gibi bir rakam yaptığım zaman göreceksiniz daire tam daire olacak. Ben bunu 90 değil 10 yaparsam 10 köşeli, 5 yaparsam 5 köşeli olacak. Bakın radius yarıçap bizim buradaki değerimiz. Bakın burada alanı ve diğer bilgileri de var. Mesela burada göster veya gösterme, çerçevesini göster veya gösterme gibi işte birçok ayarı yapabildiğimiz bir kısım var. Şimdi onların tamamı zaten birçok derste göreceksiniz. Uygulamalar yaparken de göreceksiniz. Burada poligonlu yani çokgen çizimi için kullanılan, bunu siliyorum. Nasıl sileceğim? Seçim yaparım böyle. Delete tuşuna basarım. Veya bir elime bir silgi alırım buradan. Silgiyle böyle silerim. Burada çokgen poligon aracımız var. Poligon aracımız ile yine aynı şekilde köşeli, yani burada kaç gen var mesela? Şu an altıgen var. Altıgenle başlatıyor ama ben bunu altıgen yapmak zorunda değilim. Ben bunu space'a basarım. Kenarına tıklarım. Ben bunu sekizgen de yapabilirim. Ama buradaki standart ayar altıgen olarak belirlenmiş. Bunu da siliyorum. Bunu da ortadan kaldırıyorum. Burada arch araçlarımız var. Bunlar böyle yay şeklinde çizimler yapmamızı sağlıyor. Mesela bıraktım, bir tane yay şeklinde çizim yapabiliyorum. Veya burada bir tane daha yine iki noktalı arch var. Bir tane nokta, iki tane nokta yay şeklinde yapıyorsun. Burada da 3 noktalı şekilde üçüncü noktayı bıraktığın zaman yay oluşuyor. Burada ise içi taralı bir yay yapılıyor. Mesela bunu yaptım, içi taralı oluyor. Şu dördü yay yapma, ikisi daire yapma, ikisi kare veya dikdörtgen yapma, ikisi ise düz çizimler yapmak için kullanılan araçlar. Move aracı, move zaten taşıma, hareket ettirme demek. Herhangi bir cisim çizdiğimiz zaman onun yerini değişmeye, taşımaya yarıyor. Hemen bir tane yapalım. Bir tane cisim çizdim zemine. Ben bu cismi space tuşuna basıp, space tuşuna bastıktan sonra kenarından çift tıklayarak seçtim. Move'ye tıkladım. Move M harfiyle kısa yoldur. Zaten basınca göreceksiniz. Alta bakın, sağ alt köşede M harfi. Bastım, sağa sola taşıyabiliyorum. Ben push komutunu göstermek istiyorum. Çok fazla kullanacağımız bir komut. Bu push komutunu unutmamamız gerekiyor. Push demek kaldırmak, yükseltmek, alçaltmak anlamında kullanılıyor. Push'un kısa yolu da P harfidir. Yani P'ye de bassam push gelir. Mesela buradayken P'ye bastım, push geldi. Tıkladığınız cismin taralı olan bölgesini yükseltmeye veya alçaltmaya yarıyor. Burada rotate aracımız var. Rotate zaten İngilizce'de döndürmek demek. Döndürme aracı. Ben buna tıkladığım zaman bu dikdörtgenin hangi köşesine tıklarsam o köşesini esas alarak bunu çevirebiliyorum bu şekilde. Bu bir döndürme aracı.
Burada Follow Me aracımız var. Bu araç zaten tek başına çok fazla işe yarıyor. Bunu ayrıca anlatacağım. Scale aracımız var. Herhangi bir cismi büyütmeye, küçültmeye yarıyor. Mesela bir tane deneyelim. Şunu çift tıklayıp seçim yapalım. Bakın Scale'e tıkladığım zaman ne kadar büyütmek istiyorsunuz diyor. İşte büyütüyorum, küçültüyorum gibi. Burada hatta sağ alt köşede ölçülerinde gösteriyor. Yarı çap ya da çap olarak. Buradakiler şu 6 tanesi tamamen ölçü ve stil anlamında kullanılıyor. Bu metremizdir. Normal iki tane mesafenin arasını ölçüyor. Bu iki tane mesafeyi ölçüyor ama ölçerken mesafelerin yazısını yazıyor. Mesela bunu bir hemen şöyle bir gösterelim. Ben burada kare aygıtını daha iyi gösterebileceğimi düşünüyorum. Şurada. Mesela ben bununla birinci ve ikincinin arasındaki mesafeyi direktmen ölçü olarak çıkarabiliyorum. 2 metre 92 diye hemen ölçüsü çıkıyor. Burada bir tane protractor var. Ona tıklarsam bu pergel zaten. Pergel bizim açılı çalışmalarımızı, açılı yardımcı araçlar çizmemizi yarıyor. Bakın dikkat ederseniz ben pergele çizim yaptığım zaman burada böyle nokta nokta çıktılarda gözükmeyen, işte birçok yerde gözükmeyen ama bize yardımcı olan yardımcı araçlar, referans araçlar, referans çizgileri görünüyor. Burada yine aynı şekilde hangi noktaya ben bir uyarı metnini bırakmak istiyorsam oraya istediğim şeyi yazabildiğim bir metin kutusu var. Burada arch faz bana şu an bir tane aks bırakılmış. Ben bunu fazlalaştırabilirim. Bir tane daha bırakayım. Bir tane daha bırakayım gibi bir sürü aks bırakabilirim. Bu aksların her birisi farklı noktaları temsil eder. Zaten ben neye tıkladıysam dikkat ederseniz burada açıklama kısmında, ders kısmında hepsini söylüyor. Mesela ben buna tıklarsam onun nasıl kullanıldığını, buna tıklarsam metrenin nasıl kullanıldığını, aksa tıklarsam aksın nasıl kullanıldığını zaten buradaki ders kısmı anlatıyor. SketchUp'ın en güzel tarafı zaten yaptığınız şeylerde direkt her şeyi söylüyor olması. Bunun dışında burası tamamen gösterme ile ilgili, yani görünümle ilgili. Mesela bu neydi? Orbit. Bu L hand'den geliyor. H harfine basarsanız bu gelir zaten. Bakın ben H'ye basarsam yine geliyor. Cismin görünümünü, görünüş açısını değiştiriyor. Bu yaklaştırma, uzaklaştırma için kullanılan zoom. Bu da aynı şekilde bir noktayı seçiyorsunuz. O noktaya direkt zoom yapıyor. Bu ise tamamen bakın dikkat ederseniz nereye tıklarsanız o noktanın görünmesini sağlıyor. Nereye tıklarsanız, bakın tıkladım. Mesela biraz yaklaşayım. Tıkladım, direkt o cismin tamamının sahneye sığmasını sağlıyor. Burada ise cismin farklı açılardan son görünen açılarının hepsini bize gösteren bir araç var. Buradaki dört aracı sonra anlatacağım çünkü bunlar genelde bitmiş çizimlerin görüntülenmesinde yarıyor. Bu alt kısım ise bizim SketchUp Software veya SketchUp atölyesi kısımlarının yönetimini sağlıyor. Biz bunları da sonraki derslerimizde anlatacağız. Burada dikkat ederseniz şu 1, 2, 3, 4, 5 tanesi şunlar zaten burada hiç gördüğümüz menülerdir. Buradaki menüler ise bakın bunlar, bu araçlar ise zaten buradaki araçlardır. Buradakiler ise zaten buradaki araçlardır. Yani buradaki 4 araç aslında bu 4 araçtır. Buradaki bu 4 araç şuradaki 4 araçtır gibi. Bu ile bu aynı şeydir. Ha, birini kaldırırsan bir şey olur mu? Olmaz. Aynı şey ama ikisinin de sağ bir alanda kullanılması çok işe yarıyor. Bazen insan üsttekini, bazen soldakini kullanmak istiyor. Bu tamamen size bağlı. SketchUp'ın temel iki tane araç kutusunun kullanımını bu şekilde anlatayım. Şimdi uygulamalarımıza yavaş yavaş geçelim. Sadece bu iki araçla ne tip uygulamalar yapabileceğimizi görelim. Şimdi uygulamalara başlıyoruz.